Arkadaşlar.
Evlerim oldu.
Hemen oynayın ve Serra yeni oyunuyla başlıyor. Bu kadar bağırma ama yavaş sakin. Ve iki katlı ev var artık Serra'nın arkadaşlar.
Şimdi buraya yapacağım evimi.
Evet.
Evet, buraya yapacağım. İki katlı evim burada arkadaşlar.
Hadi bakalım onu koy Serra.
Hey, çok heyecanlı.
Evet, ev şu an oluyor. Serra bir öpücük yok mu babaya? Teşekkür yok mu?
Çok heyecanlıyım. Şimdi bir evimi yapayım, ondan sonra eşyalarımı yapacağım.
Hadi bakalım Serra, sen oynamaya devam et. Bizim işimiz bitti. Hadi bakalım, kolay gelsin sana kızım.
Kolay gelsin.
Güzelce yap evini.
Çok güzel.
Tamam mı?
Ay, tamam. Şimdi bunu atacağım. Bunları hemen hepsini atacağım. Perde atacağım. Şimdi üst kata bir çıkayım. Bunları da atalım. Burası anne ve babanın odası olacak. Dolaplara bir evimin şeyine bakayım. Yataktan hmm, burada bunlar var. Halıdan da bunlar var. Bunlardan da bunlardan var. Tablolara baktım. Şimdi bir tuvaletimi yapayım. Bakayım. Klozetler bunlar. Banyodan bunlar var. Bunlardan da bunlar. Bu iki tane. Bu aynalar üç tane. Bunlar da böyle. Temizlik eşyaları da böyle. Neyse şimdi mutfağıma bakayım. Buzdolabıma iki tane. Bunlar var. Masadan bunlar var. Sandalyeden bunlar var. Bunlardan. Bunlardan da bundan var. Yemeklerden de. <gasps> Ama yemekler arkadaşlar yeni yeni yemekler yok yani. Sadece bu var arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz şey. Şimdi arkadaşlar ben bir salon şeyine bakayım. Ay çok güzel arkadaşlar. Lambalardan arkadaşlar böyle bir düğme var. Ama bunu istemiyorum. Koltuklara bakmıştık. Bunlardan yeni bir şeyler yokmuş arkadaşlar. Kutulardan bunlar var. Şunlardan falan var. Çiçeklerden de bunlar var.
Bu, bu çöp kutusu var. Bunlar var. Gamara var. Gamara koyacağım ben arkadaşlar. Gamara. <laughs> Gamara, gamara, gamara. Şimdi evimi yerleştireceğim arkadaşlar. Ama ilk önce şeylerimi yapmak istiyorum ben. Hmm. Duvarım da bu. Duvarım, duvarımın kağıtları da bunlar. Ben böyle ya da yok. Ya ben şöyle yapacağım. Burasını, burası, burasının duvarını böyle yapacağım. Yerini, yerini böyle, yeri böyle zaten ben böyle yapacağım. Ben bunu yapacağım. Kağıt duvardan da bunu yapacağım buraya. Yere de bunu yapacağım. Tamam, şimdi bunu yapayım. Şunları da atayım. Solsun burada. Sabah yapalım, bir lambaları atalım. Burada, burada kutu var. Posta kutusu. Burada kapı var. Açılıp kapanma şeyi. Şimdi üst katımızın şimdi.